Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Elhamdülillah biz iyiyiz. Ben birazcık tabii ki temizliğe girişeceğim diye biraz gerginim. <laughs> Gördüğünüz gibi her yer birbirinde. Niye böyle oldu? Gördüğünüz dolap yüzünden. Çocuklara çalışma masası yoktu biliyorsunuz. Çocuklara böyle bir çalışma masası yengemgilde varmış. Sağ olsun o dedi ki size lazım mı? Biz de aldık getirdik kurduk buraya. Böyle iki katlıydı. Böyle kocaman dolapları falan var. Çok güzel. Buraya da oldu. Buradaki e, dolabı yatak odasına götürdük. Onu da göstereceğim şimdi. Yatağın üstüne her şeyi doldurduk. Sedat yatağın iç şeyin, dolabın içini neden boşaltmış bilmiyorum. Bir rafını boşaltmış hatta buraya almış. Onu da şimdi göndereceğim. Onları da yerleştirsin. Şu yatakları falan hemen buraları seçeceğim. Şu oyuncakları seçeceğim. Çocukların kitabını oradan çıkaracağım. Kitaplarını falan hep dolabın içine yerleştireceğim. Dolaplarına. Buraları temizleyeceğim. Buradaki halıyı sermeyeceğim. Onu yıkayacağım. Banyoda dışarıya atacağım. Kurusun. Şu küçüğü sereceğim. Şu halılar burada kalacak. Ee, dediğim gibi merdivenin altına Sedat yer yapacak. O güne kadar orada kalacak. Veyahut da benim aklımda bir fikir var. Şu araya şöylece dik dik koymak var. Oradan daha iyi diye düşünüyorum. Onu da halledeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi buraya girişmeden önce ben size mutfakta birbirinde yemek yedik. Buraya da suyu falan hazırladım. Ayrıca bu, bu gördüğünüz Ford manto e, getirdik. Şu kısım biraz tuhaf duruyor. Sedat dedim oraya çıkmaz dedi ama şöyle kesip oraya alalım falan diyorum ama ne olur bilmiyorum. Bu şekilde onu montalıyor. Derin dondurucuyu şu şekilde dönderdi Sedat. Buraya önünü. Buraya da böyle yaptık. Şimdi Rüzgar uyuyor. Her yer birbirinde. Şöyle size göstereyim. Oraya çocukların dolabını koyduk. Buraya Rüzgar'ın dolabını koyduk. Rüzgar da uyuyor. Burada toplanacak, düzelecek. Burada birbirinde. He, Sedat bir iş yaparken her yeri birbirine katıyor.
Aha babanın adamı. Oğlum. Şu penseyi ver bana Serhat'ım.
<laughs> Yakaladım Sedat. Gavurluk yaparken videoya aldım. Garanti. Şimdi şu askılığı buradan çıkarır mıyız Sedat şimdi o zaman? Bu askılığı buradan çıkarırız değil mi? Çirkin duruyordu. Niye? Alırız onu oradan.
Evet alırız.
Değil mi Serhat?
Bence almayalım. Bence almayalım çünkü çok askılığımız olur.
Çok askılık oldu mu çok malzeme asılmıyor anneciğim. Neyse. Kapının üstünde zaten şuna sinir oluyordum. Şurayı da boşaltırız. Buralar boşalacak hep. O şekilde. Hadi biz şu çocuk odasına bir giriş yapalım. Bir halledim orayı. Bir, bir tertemiz bir odayı bari derle toplu bırakalım. Haydi bismillah.
Ve odanın son hali böyle, halıyı değiştirdim. Tertemiz halı serdim. Kitaplarını, yer, kitaplarını yerleştirdim. Bu şekilde sandalyelerini de oraya koydum. Yatakları yatağın altını boşalttım. Böyle daha güzel görünüyor. Üst katı da düzelttik. Üst katta yatan yok, sadece düzelttim şöylece. Şu büyük halıları şöyle aldım. Dışarıya dediğim gibi merdiven altına yer yapılana kadar burada kalsınlar. Orada rutubet olacak. Oraya hava girmiyor ve duvar rutubet yapabilir. Diğer tarafta açık ya. Bu şekilde ıvır zıvırlarını işte kullanmadıkları kitapları şuraya koydum. Ee, ıvır zıvırlar işte yapışkanlar, etkinlik için kullanacakları malzemeleri oraya koydum. Fazla kalemlerimiz yukarıda. Fazla çanta ve ıvır zıvırlar yukarıda. Şöyle okudukları kitaplar ve okula götürdükleri defter ve kitaplar. Şu kısımda da kalem, boya işte tarzı şeyleri var. Oyun hamurları falan. Çantalarını oraya yerleştirdim. Beslenme çantaları ve kalemlikleri o şekilde. Bu şekilde ayarladık. Her yer tertemiz oldu. Bu odanın bir kapısını çekip çıkıyoruz.
Ve mutfağım da tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Ayarladım, her yeri temizledim. Ama artık dayandım, iki oda <laughs> temizledim. Dip köşe giriştim. Sedat da sağ olsun onun içini falan. Berat, Serhat lütfen. Ne oluyor yine? Bunlar kavga ediyorlar. Sedat da o dolabın içini falan
Onun ben bir kafasını bozuyorum.
<coughs> bu şekilde siliyor, temizliyor. Kendi alet malzemelerini falan, alet çantasını falan oraya yerleştirecek. Ben de şu yerleri bir temizleyeyim, orayı hallettikten sonra buraya girişeyim. Sonra oturma odasına girişeceğim. En son yatak odası. Rüzgar ne kadar geç uyanırsa o kadar bizim için iyi olacak.
Zaten bunları
Modemi de oraya aldı. Oranın üstüne aldı. Daha derli toplu duruyor.
daha iyi çeksin diye yukarıya koy.
Hmm. Allah'ım yarabbim. <laughs> Olur olur, çok mantıklı.
Olmaz mı?
Aynen. Oraya ben şimdi güzelce bakım malzemelerimi doldurmam ama
Bana öyle yapmış.
görürsün. Şu askılığı da oradan sökeceğiz. Şimdi orayı boşaltayım. Aa, onu.
Kalsın onunla bir şey yok ya, onu sökeceğim.
Hı.
Ee, onu söküp orada kalsın.
He, çok misafir gelirse oraya da asarsın. Yoruldum.
Burayı da hallettik. Ay ya, fare kaçmış bir tane. Evet. Yerim senin ağzını. <laughs> Küçük bir fare kaçmış. Allah'ım Allah'ım tipe bakın. Eline bir şey geldi, eline bir şey geldi. Burayı da temizledim. Tertemiz oldu. Şöyle burayı da ayarladık. Şuraya da şu malzemeleri yerleştirdim. Daha önce yerleşecek. Buralar toparlanacak. Anca toplanıyor. Dikiş malzemelerini şöyle oraya koydum. Buraya bir örtü örtü lazım. Ya da düzenleyici bir dolap. Tam buraları biliyorsunuz. Çamaşır makinem çalışıyor. Şunun içinde sepete çamaşır var. Böyle tertemiz oldu bura. Yatak odası da gördüğünüz gibi oradaki dolabı kaldırdım. Çok kalabalık oluyordu o şey rafı. Attık dışarı onu da. Bu şekilde süpürgenin yeri ora. Klasik bu dolabı buraya koyduk. Çocukların dolabını oraya koyduk. Köşeye. Beşik orada. Klasik yatağımız yine her şey yerli yerinde. Burada mis gibi oldu. Sildim, süpürdüm, temizledim. Her yer tertemiz oldu. Kısa da bir size ev turu oldu resmen. Burası zaten yatak odam. Biliyorsunuz camını da açtım. Havalansın. Tertemiz. Oh mis. Burada şurayı şöyle şuradan da göstereyim. Çok güzel oldu gerçekten. Ben hani beklemiyordum buraya yakışır mı acaba diye çok şeyde kaldım ama rengi koyu. Ee, baktık yaza doğru onu boyayabilirim. Hani yazın sonuna doğru. Öyle bir şeyler de yapabilirim. Şimdilik öyle kalsın. Bu şekilde. Genel anlamda ev tertemiz oldu. Oturma odası da zaten tertemiz oldu. Bunlar da buraya toplanmışlar bir yere.
Oğlum. Tamam al sen de o zaman. Dur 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 dur.
Burayı da sildim, süpürdüm, temizledim. Küçük bey mamasını yemiş, bitirmiş.
Kimi arayacak?
<coughs> Oğlum şu atleti içeri sok Allah'ını seversen.
O buraya gelecek değil mi oğlum? O buraya gelecek.
<laughs> Koloniler. Buraları da temizledik. Her işim bitti. Rüzgarın sütü bitmişti. Çocuklarla süt aldırdım şöylecene. İki tane de. Öyle de mısır aldım. Bir kahve suyu koyacağım. Bir kahve içmek istiyorum. Çok yoruldum. Artık gerçekten çok yoruldum. Buradaki köşedeki şeyleri de kaldırdım. Bunları da kurudum, şimdi kaldırırım. Burada tertemiz olur. Zaten bu odayı da gördünüz. Bu oda da gerçekten çok güzel oldu. Ben bu kadar beklemiyordum. Ki oyuncaklar benim oğlanlar getirip hemen birbirine kattılar. Dolabı hemen halletmeye kalkıştılar zaten. Renk uyumu da güzel oldu. Hani öyle çok koyu bir renkte değil ya. Çok çirkin de durmadı hani. Dolaba da uydu aşağı yukarı şu şeye, ranzaya. O şekilde.
Bizden bugünü bu kadar diyemiyorum. Daha devamını da çekeyim. Kısa olmasını istiyorum video. Yoksa kapatacaktım burada. Ben bir kahve içeyim, ondan sonra kendime geleyim. Yemek işini Sedat'a kakalayacağım. Bakalım ikna edebilirsem. Biz yemeğimizi yedik. Sedat söylemesi ayıp lahmacun söylemiş ve videoya çekmek istemedim o kısmı açıkçası. Şu şekilde biz de Ay, nerede be mübarek. Şöyle az bir mısır patlatayım dedim. Canım çekti. Bir ayaklarımı şöyle uzatıp ama başım çatlıyor. Neden bilmiyorum. Yoruldum galiba. Tahminen ondan. Sabahtan beri koşturuyoruz. Elhamdülillah her işi hallettim. Gerçekten Allah beden sağlığı versin. Gerisi halloluyor. Makinede çamaşırım var. Onu asmaya hiç gözüm almıyor. O kadar yani.
Oraya neden su dökülmüş ya?
Nerede?
Ha buraya.
Oraya şeyden makinenin altın... He şey yoğurdun suyunu dökmüşüdü Serhat az önce. Silme... Silmediniz değil mi anneciğim oraya silin dedim. Ay. Bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz. Ne oldu? Kombiyi mi açacağım?
Yok ya şey oradan su kaçırmış ya şeyi.
He, bara düşmüş.
Baba. Baba.
Söyle söyle.
Her yılda bir tane. Üç ay, her yılın üç ayında bir tane mevsim geliyor. Böyle.